Huzura Doğru.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabii insan merak ediyor. Şimdi e, Peygamber Efendimiz Miraç'ta Allahü Teala işte bu baş gözüyle gördü deniyor. E, bu görmek nasıl bir şey bilmiyoruz ama o Miraç'ta oldu ve Peygamber Efendimiz tabii e, işin içinde söz konusu olan o. E, dünyada peki bizler için Allahü Teala'yı görmek, e, bu baş gözü, bu gözlerle yani görmek mümkün müdür?
Şimdi bu konuda İslam alimlerinin büyüklerinden İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu uzun uzun bilgi veriyor. Geniş geniş de bilgi vermişler. Hatta buyuruyor ki İslamiyet ilim, amel ve ihlas olmak üzere üç kısımdır buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ee, zaten tasavvuf da diyor bu üçünü elde etmek için. Maksat da odur tasavvufun. Allah-u Teala'yı görmek ise ancak ahirette olacak. Şimdi bunu anlatırken bazı misaller vermişler. Ee, ve insan o misalleri duyunca, öğrenince e, daha iyi anlıyor veya hissediyor diyelim. Mesela verdikleri misallerden bir tanesi. Şimdi aynanın karşısına çıkıyorsun. Seni gösteriyor değil mi ayna? E bir cam parçası. E gidiyorsun pencere camına bakıyorsun, göremiyorsun. Ama pencere camının arkasına siyah bir şey koyunca aynalık vazifesi yapmaya başlıyor. Seni gösterebiliyor.
Orada da görüyorsun artık.
Tabii orada da görebiliyorsun. Yani o cam parçasını görebilmesi için bir şey lazım. Arkasına bir sır lazım veyahut da siyah bir şey koymak lazım ki seni yani karşısındakini aynı şekilde yansıtsın, ayna haline gelsin.
Aynı haline gelebilsin yani.
Şimdi buyuruyor ki aynada karşısındaki cisimlerin görünüşleri zuhur ediyor. Taşta toprakta ise olmuyor.
Doğru.
Aha ben şimdi bu yere bakıyorum böyle. Göremiyorum kendimi.
Doğru. Bir taşa istersen bin yıl bak.
İlk bin yıl bak.
Göremezsin ya.
Şimdi diyeceksiniz ki bu misali niye vermişler? İyi anlaşılması için vermişler. Allah-u Teala mesela arş-ı alayı. Allah-u Teala nurunu aksedici şekilde yaratmış Cenab-ı Hak onu. Cenneti de kendi zatının tecelli edileceği, görüleceği yer olarak yaratmış.
Peki bu yedi kat gökler, ondan sonra bunların içerisindeki gezegenler, bunlar da mesela dünya Allah Teala'nın nurunun tecelli edeceği yer olarak yaratılmamış. Yani burası taş. Demin ne güzel söyledin. Taşa bin senede baksan <laughs> kendini göremez.
Kendini göremez. Aynı olmaz yani.
Ayna olmaz. Yani Allah Teala'nın nurunun zuhur edeceği yer burası değil. Burası değil. Onun için Allah Teala'yı görmek mümkün değil. Allah Teala'yı görmek mümkün değil. E Peygamber Efendimiz gördü. Doğru. Baş gözüyle gördü. Doğru. E biz niye göremeyelim? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dünyadan aldılar. Ahirete götürdüler. Yani götürülen yerde Allah-u Teala'nın nurunun tecelli edeceği yerdi. Peki dünyada e, Ulul Azm peygamberlerden Musa Aleyhisselam çok nazlandı. Bir naz makamında. Ya Rabbi dedi, seni görmek isterim. Mümkün olmaz buyurdu Cenab-ı Hak. Çok ısrar etti, nazlanınca dayanamazsın buyurdu. Yine aynı şekilde nazlanınca Allah-u Teala o nazını kabul etti. Peki dedi, karşıdaki dağa bak. yetmiş bin perdenin arkasından Allah-u Teala'nın nuru o dağa tecelli etti. Dağ buharlaştı, yok oldu. Musa Aleyhisselam da bayıldı. Dayanamadı yani. O nura bakmaya dayanamadı. Ee, peki hatta İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki yani Peygamber Efendimizin büyüklüğü Miraç'ta da aynı şekilde tescil edildi. Nasıl tescil edildi? Şimdi Ulul Azm Peygamber Musa Aleyhisselam Allah Teala'nın yetmiş bin perdenin arkasından tecelli eden ruhuna dayanamayıp bayıldı. Ulul Azm bir Peygamber Musa Aleyhisselam. Ama Muhammed Aleyhisselam Miraç gecesi Allah Teala'nın zatını gördü. Hiç sallanmadı. Depreşmedi. Bir hal olmadı, bayılmadı. Yani Allah Teala yaratırken kendi nurunu, kendi zatını gördüğü zaman onda herhangi bir değişiklik olmayacak şekilde donanımını, yaratılışını ona göre yaratmış. Musa Aleyhisselam'da o yok. Mesela peygamberler anlatılırken ee, Nebi olarak gönderilen peygamberler Resul peygamberleri anlayamaz. Resuller de ulul azm peygamberleri anlayamaz. Ulul azm peygamberler altı tane. Zirvedeki Muhammed Aleyhisselam. O beşi de Muhammed Aleyhisselam'ı anlayamaz buyuruluyor. Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam da Muhammed Aleyhisselam'ı anlayamaz. Şimdi bazıları efendim o da insan değil. Yaratan yaratırken farklı yaratır. Taş da Allah-u Teala'nın yarattığıdır. Cam da Allah-u Teala'nın yarattığıdır. Birisinde insanın sureti görünebiliyor. Sır ve arkasına siyah bir şey koyunca, ama taşta görünmüyor. Değil mi? Taş istediği kadar aynı şekilde ben ayna olayım diye bin sene beklesin olmaz. Yaratan onu öyle yaratır. Toprak aynı şekilde. İstediğin kadar bak.
Onu aynı şekilde göremezsin. Yani o e, kabiliyet onda mevcut değil. Allah, e, İmam Rabbani Hazretleri Allah-u Teala müminler cennette görecek. Fakat nasıl olduğu bilinmeyen ve görmekle göreceklerdir. Nitekim bu zat buyuruyor ki ben ilk o mektubat kitabını e, okurken bir şey dikkatimi çekti. E, Allah-u Teala Muhammed Aleyhisselam'ın Miraç'ta gördüğü değildir ifadesi geçiyor. Allah Allah dedim, ne diyor bu zat?
Ya Muhammed Aleyhisselam baş gözüyle gördü ama o gördüğü de değildir.
Değildir. Ondan sonra bir e, açıklamış onu. Ha, dedim ondan sonra. Çünkü Allah-u Teala yaratan Halık. Yaratan Halık. Ee, Muhammed Aleyhisselam mahlukatın en kıymetlisi. Ama mahluk yaratılmış. Yaratılan yaratanı ihata edemez. Kendi yaratılışı yüksekliği kadarıyla aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ı gördü buyuruluyor. O zevki aldı. Cennette de işte herkes kendi derecesine göre gördüm diyecek, o lezzeti alacak buyuruluyor. Hatta bir yerde gördüm, yani Allah-u Teala'yı cennettekiler gördüğü zaman böyle yani sekr haline girecek, üç yüz yıl geçecek ifadesi geçiyor bazı kitaplarda. Ama dünyada hani bazen ben Allah-u Teala'yı rüyada gördüm, ben Allah bunların hepsi safsata, uydurma şeyler. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyada görmek bile çok zor mu? Zordur buyuruyor. Bu konuda da İmam Rabbani Hazretleri bir talebesi efendim diyor işte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki rüyada beni gördüğünüz zaman şeytan benim şeklime giremez. Dolayısıyla gördüğünüz benim buyuruyor. E diyor çok kimse de gördüm diyor. Mesela ben de gördüm. Yani şimdi benim gördüğüm diyor Peygamber Efendimiz değil mi? Şeytan olmadığına göre o Peygamber Efendimiz değil mi? İşte e, yaratırken Cenab-ı Hak İmam Rabbani Hazretleri yüksek yaratılmış. O talebesine buyuruyor ki evladım buyuruyor Peygamber Efendimiz resmi var mı? Yok. Peki sen hiç Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hayattayken gördün mü? Yok. Hayatta değildim bir kere. Görmedin. Yani Peygamber Efendimiz fiziki yapısını bilmiyorsun. Hiç görmedin çünkü. E, şeytan sana bir resim getirdi. Bu dedi Muhammed Aleyhisselam. Değil mi? Takdim etti.
Ben de bilmiyorum zaten.
Sen de bilmiyorsun.
İnanıyorum ona.
Ha, işte o hadis-i şerif, hadis-i şeriften de din önerilmez bak. İmam Rabbani Kudüs Hazretleri buyuruyor ki orada bizzat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benim zatıma gelemez. E peki o nasıl olur? Ha, mesela e, diyelim ki e, üstadları ta Peygamber Efendimiz'e kadar bağlı olan. Mesela İmam Rabbani Hazretleri, Üstadı Baki Billah Hazretleri, onun üstadı, onun üstadı ta Peygamber Efendimiz'e kadar gidiyor. Ha üstadlar bunun elinden tutuyor götürüyor Resulullah Efendimiz'in huzurunda, bu Resulullah Efendimiz derse tamam oraya doğru. Ama onun dışında sen müstakil olarak şeytan sana başka bir surette gelir, ben Peygamberiniz Muhammed Aleyhisselam diyebilir diyor.
Diyebilir. Ve Miraç'ta da Allah Teala'yı Allah Teala'yı evet e, baş gözüyle gördü ama o gördüğü değildir. Çünkü Allah Teala'yı ihate, ihate edemez. Bunun için de üstüne basa basa buyuruyor ki Allah Teala dünyada görülmez. Bu alem onu görmek nimetine kavuşmaya elverişli değildir. Dünyada görülür diyen yalancıdır, iftiracıdır. Bu dünyada bu nimet nasip olsaydı herkes önce Musa Aleyhisselam görürdü buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Kestirip atmış. Dolayısıyla Allah Teala dünyayı kendi zatının tecelli edeceği yer olarak yaratmamış, görülmesi de mümkün değil.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, abdesti yatan, uykudayken, gündüz saim, gece kaim gibi sevaba kavuşur. Abdesti yatana o gece bir melek sabaha kadar, Ya Rabbi bu kulunu affet diye dua eder. Meleğin duası kabul olur.
Tarikat-ı Nakşibendiyye'de zikredebilmek başlangıçta nasip olur. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de başlangıçta zikr, ortada Kuranı Kerim okumak, sonda namaz emrolunur. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de cehri zikrden kaçınmak emrolunmuştur. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de ilk teveccüh zat-ı ehadiyet iledir. Allahü Teala'nın zatınadır. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de sülûk talibin dilemesiyle değildir. Mürşidin tasarrufu ile olur. Ona bağlıdır. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de pirlik, müritlik talim iledir. Külah ve elbise ile değildir. Tarikat-ı Nakşibendiyye'de nispetten murat Allahü Teala'nın hazır olmasını anlamak demektir. Hiç aralıksız hazır olmasını anlamak demektir. İsimler ve sıfatlar karışmadan zat-ı ilahinin tecellisidir ki yad-ı daşt derler.
Doyamadım o Mahmud'a, doyamadım o Ahmet'e. Ashab bile doymamış ki, nasıl doyam Muhammed'e. Doyamadım Beytullah'a, doyamadım Resulullah'a. Yalvarıyorum Allah'a, bir daha gösterir mi ki?
Ben Resul'e doymadım ki. Nurunu gördüm göklerde, Beytullah ile Mekke'de, ölmez ruhu Medine'de. Ben Resul'e doymadım ki. Doyulur mu o Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e? Ashab bile doymamış ki, nasıl doyam Muhammed'e? Onu gören hacılarım, ana baba bacılarım, hafız müftü hocalarım, ben Resul'e doymadım ki. Sevindim gördüğüm anda, ağlayarak ettim veda. Ömer Sıddık, Fatma anam yanında, bunlara da doymadım ki. Doyulur mu o Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e? Ashab bile doymamış ki, nasıl doyam Muhammed'e?
Doyamadım Beytullah'a, doyamadım Resulullah'a, yalvarıyorum Allah'a, bir daha gösterir mi ki?
İslam alimi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine, yani İslamiyete tabi olan, sımsıkı sarılan ve zahir ve batın bid'atlerden kaçınan ve selef-i salihînin itikadında olan kimsedir. İslam alimi dünyaya düşkün olmaz ve dünyaya düşkün olanlarla birlikte bulunmaz. İslamiyetin bildirdiği iyi işleri yapar. Çalıştıklarının dünyadaki ve ahiretteki karşılığını yalnız Allah'tan bekler. Ondan başka kimseden bir şey beklemez. Kur'an-ı Kerim'i çok okur. Evliyanın kalplerine gelen feyizlerden, marifetlerden nasip almıştır. Her işinde tevbe, inabet, zühd, vera, takva, sabr, kanaat, tevekkül ve rıza yolunu tutar. Onu görenler Allahü Teala'yı hatırlar. Dünya düşünceleri kalbinden kaçar. Çeştiye yolunun büyükleriyle birlikte bulunan sadık bir kimsede zevk, şevk, hararet, rahatlık, yalnızlık yani dünyaya düşkün olanlardan uzaklaşmak hasıl olur. Kadiri yolunun büyükleriyle beraber bulunmak kalpte safa hasıl eder. Ruhlar ve melekler alemiyle bağlılık hasıl olur. Geçmiş ve gelecek şeylerden çoğu kendisine bildirilir. Müceddidi yolunun büyükleriyle beraber olanda huzur ve cemiyet ve yad-i daşt ve dünyaya şuursuzluk ve Allahü Teala'nın cezbeleri hasıl olur. Kalbine, ruhuna birçok şeyler ihsan edilir. İslam alimi müceddidi ise bütün latifelerinde keyfiyetler, haller, safa ve letafet ve nurlar, sırlar hasıl olur. Bu söylediklerimiz hasıl olmazsa sadık olan talip hakiki alime kavuşamadığı için ne kadar ah etse yeridir.
Ben
Ammar bin Yaser Hazretleri radıyallahu anh. Birinci bölüm. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ammar'a düşman olana Allahü Teala düşman olur. Ona buğz edene Allahü Teala buğz eder. Bu bölümümüzde hepsinin de cennetlik olduğu Kur'an-ı Kerim'de emir buyurulan eshab-ı kiramın büyüklerinden birini Ammar bin Yaser Hazretlerinin hayatını anlatacağız. Peygamberlerin geleceğini müjdelediği Efendimiz aleyhisselam tarihin en karanlık günlerinin, zulmün, ahlaksızlığın, aldatmanın, hasılı her türlü kötülüğün yaşandığı zamanlarının üzerine bir güneş gibi doğmuş, insanları hak dine davet etmeye başlamıştır. İman edenlerin sayısı yirmi dokuza ulaşmış. Hakikatte nefslerine tapan putperest müşriklerin işkenceleri dayanılmaz bir hal almıştır. Mekke'de aslen Yemenli olup yıllar evvel buraya geldiğinde köleleştirilmiş olan Yaser adındaki bir kölenin Ammar adında bir oğlu vardır. Ammar insaf sahibidir ve putperestliğin saçmalığı, yaygınlaşan zulmün binbir türü onu bir arayışa iter. Efendimiz aleyhisselam Darül Erkam'dayken onun sohbetini dinlemek üzere oraya gider. Efendimiz aleyhisselam Ammar'a ve birlikte geldikleri Süheyb'e İslamiyet'i anlatırlar. Ammar bir cevherdir ve elbette mıknatıs ancak cevheri çeker. Ve Ammar bin Yaser Efendimiz aleyhisselam'ın huzurunda Müslüman olmakla şereflenir. Bir süre sonra da Ammar bin Yaser Hazretlerinin annesi ve babası da Müslüman olurlar. Bunu öğrenen kibir kumkuması, kin küpü müşrikler adeta deliye dönerler. Ammar ailesi için çok çileli günlerin başlangıcı olur bu. Akıl almaz işkencelere uğrarlar hepsi de. Arabistan sıcağının kumları kor parçasına çevirdiği günlerde onları kızgın kumlara yatırır, bir ateş topu halini alan taşları bağırlarına bağırlarına basarlar. Hazreti Ammar'ın babası Yaser ve annesi Sümeyye dehşetli işkenceler esnasında her defasında kendilerine söylenen Lat ve Uzza putlarına inanmaları yönündeki tehditkâr telkinlere karşı tek bir şey söylerler. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Bir gün Efendimiz aleyhisselam onlara şu müjdeyi verirler: Sabredin ey Yaser ehli, size vaad edilen yer cennettir. İyice kuduran ve bir netice alamayacağını anlayan müşrikler Hazreti Sümeyye'yi şehid ederler ve böylece İslamiyette ilk kadın şehid olur Hazreti Sümeyye. Aynı şekilde Hazreti Yaser de şiddetli azap yapılarak şehid edilir. Ammar bin Yaser Hazretleri de yine dehşetli işkenceler görür. Kimi zaman Mekke'nin en sıcak bölgesinde demir gömlek giydirip kızgın taşlarla dağlarlar onu. Kimi zaman suya nefesi kesilinceye kadar daldırır daldırır çıkarırlar. Müşrikler salyalar akan ağızlarından çıkan küfür sözlerini onun da tekrarlamasını isterler. Her defasında bunu reddeder Ammar bin Yaser Hazretleri. Efendimiz aleyhisselam bu yiğit mücahide pek bir üzülür ve bir gün ona, eğer bir daha sana işkence yaparlarsa onların sözlerini sadece dilinle söyleyebilirsin buyururlar. Ammar bin Yaser Hazretleri sonraki işkencelerde müşriklerin söylediğini tekrar eder Efendimiz aleyhisselam'ın emriyle. Bunun üzerine Resulullah Efendimize Ammar bin Yaser Hazretlerinin işkencelere dayanamadığı ve küfür sözleri tekrar ettiği söylenip dinden çıktığı haber verilince Efendimiz aleyhisselam şöyle buyururlar: Haşa! O kâfir olmaz. O baştan ayağa kadar imandır ve etiyle derisi arası iman ile doludur. Kâfirlerin elinden kurtulan Ammar bin Yaser Hazretleri alemlerin efendisinin yanına geldiğinde ağlamaktadır. Efendimiz aleyhisselam mübarek elleriyle bu büyük sahabinin gözyaşlarını siler ve teselli eder. Ammar bin Yaser Hazretlerinin kâfirlerin elinden kurtulmak için ikrah ile söylediği sözler ve bu olay üzerine Nahl suresi yüz altıncı ayeti nazil olur. Bu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır Cenabı Hak: Kim Allah'a küfrederse onlara şiddetli bir azap vardır. Ancak kalbi iman ile kararlaşmış olduğu halde küfür kelimesini söylemeye zorlanıp sadece diliyle söyleyenler müstesna.
Efendimiz aleyhisselam da bu baştan ayağa kadar iman dolu olduğunu müjdeledikleri büyük sahabiye şöyle buyururlar: Müşrikler eziyet ederlerse yine böyle söyle. Hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Ammar bin Yaser Hazretlerinin de isminin geçtiği bir hadis-i şerifle bu bölümümüzü noktalıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her peygamberin seçkin yardımcı ve yakınları yedidir. Benimki on dörttür. Bunlar Hamza, Cafer, Ebu Bekir, Ömer, Ali, Hasan, Hüseyin, Abdullah bin Mes'ud, Selman, Ammar, Ebu Zer, Huzeyfe, Miktat ve Bilal'dir.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane.
İffetten on iki iyi huy meydana gelir. Bir, hayadır. Haya, kötü iş yapınca utanmaktır. İki, rıfktır. Rıfk, İslamiyete uymaktır. Kelimenin manası acımak, iyilik etmek demektir. Üç, hidayettir. İyi huylu olmaya çalışmaktır. Dört, müsalemettir. Fikirler ayrıldığı, sözler çoğaldığı zaman münakaşa etmemek, sertliği, bölücülüğü, ayrıcılığı istemeyip uyuşmak, barışmak istemektir. Beş, nefse hakim olmaktır. Şehvet zamanında nefse uymamak, iradesine hakim olmaktır. Altı, sabırdır. Kişi haramdan sakınıp nefsin kötü arzularını yapmamaktır. Böylece sonu pişmanlık olan lezzetlerden yüz çevirir. Sabır ikiye ayrılır. Biri günah işlememek için sabretmektir. Şeytan ve insanın kendi nefsi ve kötü arkadaşlar insana günah işletmek isterler. Bunları dinlemeyip sabretmek çok sevaptır. Burada bildirilen sabır işte bu sabırdır. İkincisi dertlerin, belaların acılarına sabredip bağırıp çağırmamaktır. Çok kimse sabır deyince yalnız bu sabrı anlar. Bu sabır da sevaptır. Yani sabrın ikisi de farzdır. Yedi, kanaattir. Nafakada yani yeme, içme, giyinme ve barınacak yerde zaruret miktarına razı olup daha çok aramamaktır.
Yoksa verileni almamak demek değildir. Sekiz, vekardır. İhtiyaçları ve kıymetli şeyleri elde ederken sürat ve acele etmeyip yavaş hareket etmektir. Vekar ağır başlı olmaktır. Yoksa fırsatı kaçıracak, menfaatini kaptıracak şekilde uyuşuk olmak değildir. Dokuz, veradır. İslamiyetin haram ettiği ve haram şüphesi olan şeylerden sakınmak ve emrettiği şeyleri herkese yarar işleri yapmaktır. Kusurlu ve gevşek olmaktan sakınmaktır. On, intizamdır. İşleri bir sıraya, düzene koyarak yapmaktır. On bir, hürriyettir. Malı, parayı helalden kazanmak ve iyi yerlere vermek, herkesin hakkını gözetmektir. Hürriyet, başıboş olup her istediğini yapmak demek değildir. On iki, sehavettir. Parayı, malı hayırlı, iyi yerlere dağıtmaktan lezzet almaktır. İslamiyetin emrettiği yerlere seve seve vermektir. Sehavet, cömert olmak demektir. İyi huyların en yükseklerindendir. Ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle met olunmuştur.